Merhabalar sevgili çocuklar. Bugün yine sizler için çok güzel bir hikaye seçtim. Bugünkü hikayemizin ismi Meslek Atölyesi. Haydi kollarımızı bağlayalım, çiçek olalım ve hikayemizi dinlemeye başlayalım. Sevimli mi sevimli bir atölye varmış. Çocuklar bu atölyeye gitmeyi çok istiyormuş. Çünkü bu bir meslek atölyesiymiş. İçinde çeşit çeşit meslek kostümleri, kitapları ve kullandıkları araç gereçler varmış. Bu şehirde yaşayan birkaç çocuk bu atölyeyi çok merak etmişler. Bir gün anneleriyle birlikte yola koyulmuşlar. Epey yol yürüdükten sonra karşılarında kocaman, rengarenk ve birçok mesleğin şapkalarıyla süslenmiş bir bina görmüşler. Çocuklar gözlerine inanamamışlar. İçerisini öyle çok merak etmişler ki bir an önce içeriye girmek için sabırsızlanıyorlarmış. İçeri girdiklerinde kocaman bir tavan ve odalar görmüşler. Her odada farklı bir meslek tanıtımı varmış. Orada onların kostümlerini giyiyor ve onların yaptığı işleri taklit ediyormuşsun. Çocuklar bir an önce bütün odalara girmek istiyorlarmış. İçlerinden biri doktor odasına girmiş, içeride doktor kostümü giymiş, bir görevli ve etrafında bir doktorların kullandığı birçok araç gereç varmış. Hepsini tek tek incelemek istiyormuş. Ardından odadaki görevli konuşmaya başlamış. Merhabalar, doktor odasına hoş geldiniz. Doktorlar hastalıkları tedavi etmek için çok çalışırlar. Şimdi sen de bu odada doktor olmayı deneyebilirsin, demiş. Çocuk doktor kostümünü giymiş, tansiyon aletini, şırıngayı, stetoskobu, dil çubuğunu, makasları incelemeye başlamış. Her şey çok ilgisini çekmiş. Başka bir çocuk ise itfaiye odasına girmiş. Odaya giren çocuklar etrafına bakarken bir görevli yanına yaklaşmış ve itfaiyeci kırmızı şapkasını çocuğun başına takmış. Sonra bir hikaye anlatmış. Hikayede itfaiyecinin görevlerinden bahsediliyormuş. Yangınları söndürürken itfaiyecilerin nasıl çaba gösterdikleri anlatılıyormuş. Çocuk onu dinledikten sonra eline su hortumunu alıp duvardaki alevleri söndürüyor gibi yapmış. Başka bir çocuk ressam odasına girmiş. Bu oda renklerin dünyasına benziyormuş. Her yerde renk renk boyalar, tuvaller, resim kağıtları ve paletler varmış. Çocuk görevliden ressam şapkasını ve önlüğünü alıp ressam olmanın keyfini yaşamış. Başka bir çocuk tamirci odasına girmiş. Tamir araçlarını merak eden bu çocuk ilk defa onlara dokunuyor, duvardaki araç gereçlerden tamir çantası hazırlıyormuş.
Görevli tamir etmesi için ona bozuk bir saat bile vermiş. Çocuklar meslek atölyesinin neredeyse tüm odalarına girmişler. Kaptan, polis, avukat, voleybolcu, aşçı, bahçıvan, spiker, postacı gibi birçok meslek ile ilgili bilgi edinmişler. Çocuklar meslek atölyesinden ayrılırken mutlulukları gözlerinden okunuyormuş. Burasını herkese anlatmak için sabırsızlanıyorlarmış. Ve son. Hikayemizi beğendiniz mi çocuklar? Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hikaye sonu sorularımızı cevaplamayı unutmayın. Peki sizin ailenizde anneniz hangi mesleği yapıyor? Babanızın mesleği ne? Siz de bu mesleklerden en az bir tanesini çevrenizde gördünüz mü? Haydi hep birlikte yorumlara yazalım.